Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi e, az önce bir video çektim. E, melek tarot kartlarımla bir soru sorun diye tüm burçlar için bir video çektim. Sonra bu kartlarımla da e, birer tane bu kartlarımla da bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bu kartlarımı şöyle göstereyim size. Çok uzun zamandır kullandığım tarot destem. E, ters düz anlamları var bunların. Çok güzel. Mesela düzü kötü niyet, tersi zorluk gibi. E, bu kartlarımla da sizler için e, çekmek istedim. Yine tüm burçların yükselen olabilir. Yani yükseleninizi de dinleyebilirsiniz. O sırada da soru sorabilirsiniz, dilek tutabilirsiniz. Tüm burçların sırası geldiğinde bir dilek tutmasını veya bir soru sormasını istiyorum. Bakalım kimlerle enerjim tutarsa o kişiye cevaplar gitmiş olacak. Zaten iç sesiniz bunun doğru olup olmadığını size söyleyecek. Yükseleninizi de dinleyebilirsiniz. Tüm burçlar için karıştırayım önce. Önce Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burcu arkadaşlarım, aklınızdan bir soru geçirin bakalım veya bir dilek tutun. Savaş arabası. Tuttuğunuz dileğin e, dilekle alakalı iki arada bir derede kalmış olabilirsiniz. Kararsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Ama iç sesinize güvenin. Seçtiğiniz e, yol sizi doğru yola götürecek diyor savaş arabası. Bir konuda yolculukla alakalı bir soru sorduysanız, işte bu yola gidecek miyim? İşte seyahate çıkabilecek miyim? Evet. Aynı zamanda taşınma. Mesela taşınmayla alakalı işte yeni evime taşınabilecek miyim gibi bir durum. Bir soru sorduysanız evet diyor. Yola çıkacaksınız. Bir seyahate gidecek olabilirsiniz. Bir yol planınız olabilir sevdiğinizle veya işle alakalı. Bunu, bu yolun sonu olumlu. Sadece iki arada bir derede kaldıysanız sezgilerinizi dinleyin ve bir yolu seçin. O yol sizi e, doğruya götürecek, ilerleyeceksiniz. Bir konuda ilerleme yaşayacaksınız. Çok olumlu. Boğa burcu arkadaşlarım, soru sorun veya dilek tutun bakalım. Karşıtlık. Arkadaşlar, işle veya aşkla alakalı olabilir. Bir kişiyle aranızda bir sorun var. Ee, sevgilinizle alakalıysa ya aşk ilişkisiyle ilgiliyse bu durum, e, karşı tarafla sizin aranızda böyle bir karşıtlık durumu var. Yani sizin elma dediğinize o armut diyor. Eksi dediğinize artı diyor. Artı dediğinize eksi diyor. Bir zıtlık söz konusu. Yani sizinle e, bir türlü e, ortak bir payda bulamıyorsunuz. Sorunlarınız olabilir. İşte neden benim böyle düşündüğümü karşı taraf böyle düşünüyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Aşkla veya işle alakalı böyle bir durum yaşıyorsunuz. E, bu konunun sona erme ihtimali var ama e, bu kartın size uyarısı, Bu şekilde devam etmemelisiniz. Yani ya alttan alan taraf siz olacaksınız ya da bu karşıtlıklar devam eder diyor. Bir tarafın alttan alması gerekiyor. Aşkla alakalı sorunlarımız bitecek mi diye sorarsanız siz eksi o artı dedikçe, siz elma o armut dedikçe daha doğrusu bu yolun sonu birazcık karışık. O yüzden ortak payda bulmanız gerekiyor. Bir anlaşma sağlamanız gerektiğini söylüyor. İkizler. Bir dilek tutun veya soru sorun. Ay kartı. Aşkla alakalı bir durumda korktuğunuz, ikilemler yaşadığınız bir durumda olabilirsiniz. Arada üçüncü bir kişi var mı diye böyle korktuğunuz, yolun sonunu burada çok güzel resmedilmiş ama mutlu gibi resmedilmiş ama görünen bu değil. Yani mesela bu şundan bahsediyor. Sizin şu anda ilişkinizle alakalı ikilemleriniz, kafa karışıklıklarınız var ve kendinizi çok da mutlu hissetmiyorsunuz. Ama mutluymuş gibi yapıyorsunuz veya karşı tarafa böyle gösteriyorsunuz veya dış çevreye. Hani bazı insanlar vardır sosyal medyada çok mutlu, işte ilişkim çok güzel gidiyor diye yazılar yazarlar, fotoğraf paylaşırlar ama eve gittiklerinde yalnız ve mutlu, mutsuz hissederler. Benim de böyle arkadaşlarım olduğu için bir düşünün. Hani size öyle gösteriyor. Bu buradaki çift de çok mutlu gibi görünüyor. Aslında değil. Çünkü aradaki şu iki kişiden biri, belki ikisi de bu yolun sonunu, bu gittikleri, bir araya geldikleri yol, yolun sonunu göremiyorlar. Bir şeyleri var yani korkuları var ve karamsar aslında ikisi de. İkisi de birbirine seviyormuş gibi yapıyor ya da çok mutluymuş gibi yapıyor. Tabii ki sevgi olabilir ama korkular var. Ama bu yolun sonu aydınlığa kavuşur mu? Kavuşur. Bir süre daha böyle kararsızlıklarınız olabilir, ikilemleriniz olabilir, vesveseleriniz olabilir ya da e, güvensizlikleriniz olabilir ama yolun sonu aydınlık. Bir süre daha böyle e, mutluymuş gibi yapacaksınız diyor kart. Yengeç Burcu. Yengeç Burcu'nda kaldık değil mi? Evet. Bakalım dileğiniz olacak mı veya sorunuz. Zevk kartı çıktı arkadaşlar. Ee, şimdi buradaki kartın size anlamı çok olumlu. Aşkla veya işle alakalı gittiğim, e, mesela bana güzel bir haber gelecek mi? Evet. Ondan haber alacak mıyım? Evet. İşte o kişiyle, aklımdaki kişiyle tatile çıkacak mıyım? Evet. Yani sorduğunuz tüm soruların, olumlu soruların cevabı evet. Ve zevk alacağınız bir haber, işte zevk alacağınız bir yol, zevk alacağınız bir ilişkiniz olabilir. Sorduğunuz soru neyle alakalıysa. İşe girebilecek miyim? Evet, zevk alabileceğiniz bir işe gireceksiniz. Çok olumlu çıktı. Kimde kaldık? Aslan.
Dilek tutun. Başarı çok güzel çıktı. Bakın bunun ters anlamı sıkıcı durum, düz anlamı başarı. Düz olarak çıkması çok güzel. Bir konuda başarıya ulaşacağınızı, özellikle iş hayatınızda böyle çok monotonsanız, monotonluk yaşıyorsanız, işte sıkıcı bir durumdaysanız, sıkıcı durumun aniden değişeceğini, başarının sizden yana olduğunu, olacağını, başarılı bir döneme geçiş yapacağınızı, özellikle sıkıcı durumlardan kurtulacağınızı gösteriyor. İşle alakalı, ha, işle alakalı yükseleceğinizden bahsediyor. Zafer kartı gibi düşünebilirsiniz. Eee Sıkıcı bir durum sona erecek. Aşkla alakalı da aynı şekilde. Aşkla alakalı yorumlarsam sıkıcı bir durum sona erecek. Ee, mesela boşanmak istiyorsunuz. Boşanacak mıyım? Evet. Ama bu sizin için olumlu olacak mı? Evet. Ee, veya işte bir araya gelecek miyiz? Evet. Tüm sorduğunuz olumlu sorulara evet cevabını bu kartta veriyor arkadaşlar. Başarı sizden yana. Hangisinde kaldık? Aslan'daydık galiba. Evet. Başak burçları bir dilek tutun. Başkalaşım, istek. İsteklerinize ulaşacağınızı, fakat biraz zaman gerektiğini, bu konuda biraz kafa yormanız gerektiğinden bahsediyor bu kart. Ee, isteklerinize ulaşacaksınız, e, arzu ettiğiniz sona ulaşacaksınız fakat birazcık bir zamanı var ve bu konuda düşünmeniz gereken adımlar var. Yani biraz daha düşünmeniz gereken bir süredesiniz. Ben sizin için bir kart daha seçiyorum. Sıkıntı. Şu anda sıkıntılı bir durumda olabilirsiniz. Ben Başak için mi seçmiştim? Evet, Başak Burcu için seçmiştim. Sıkıntılı bir dönemde olabilirsiniz. Sıkıntılı dönemin de sonu var. Ama biraz zaman arkadaşlar. Biraz zaman. İsteklerinizi biraz ertelemek zorunda kalabilirsiniz. Terazi burçları. Ayrıcalık. Ee, ayrıcalık kartı terazi burçları. Şeytan. Arkadaşlar ikili ilişkilerde sıkıntılı mı bir dönemdesiniz? Yani karşı tarafın sizi anlamadığını düşündüğünüz bir dönem olabilir. İşte bana neden bu şekilde yaklaşıyorsun? İşte beni ikinci, üçüncü plana alıyorsun. Bana kötü davranıyorsun. Bu kötülüğün sonu yok mu gibi böyle bir durumda olabilirsiniz. Yani böyle duygusal açıdan çok da tatmin olmadığınız bir dönemdesiniz. İstediğiniz sonuçları alamıyorsunuz. Karşıdan beklediğiniz cevabı alamıyorsunuz veya size beklediğiniz gibi yaklaşmıyor, davranmıyor olabilir. E, arada üçüncü bir kişi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz veya size destek değil köstek olan biri olabilir arkadaşlar. Kimde kaldık? Terazide mi kaldık? Koç, boğa, ikizler, yengeç, aslan, başak, Terazi. Evet, akrepte kaldık sanırım. Akrepte kaldık. Akrep burcu arkadaşlarım için bir e, durumun gelişme göstereceğini, aslında gelişme kartı aynı zamanda anlaşma kartı da, daha doğrusu şöyle söyleyeceğim ben bunu. Şimdi şu anda işle alakalı bir e, mesela bir haber bekliyorsunuz. Acaba anlaşmaya varacak mıyız? Ya da ben iş hayatımda şuraya şu şuraya girmek istiyorum, şu işe girmek istiyorum. Sonuç olumlu olacak mı? Veya şu adımı atmak istiyorum iş hayatımda. Güzel sonuç elde edecek miyim? Hepsinin cevabı evet arkadaşlar. Gelişme gösteriyorsunuz. Şu anda zaten gelişmenizi göstermişsiniz. Bir konuda olumlu gelişmeler yaşamışsınız. Şu anda anlaşma zamanına girmiş, anlaşma dönemindesiniz. Bir konuda umduğunuz anlaşmayı yapacağınızı söylüyor. Eğer iş yerinden darıldığınız, küstüğünüz bir insan varsa barışacağınız, aşkla alakalı da biten bir ilişkide dostça ayrılabilirsiniz veya bir anlaşma sağlayabilirsiniz. Evliliklerde de aynı şekilde. Barış da yaşanabilir. Yani aşk konusunda barışabilirsiniz. El sıkışıyorsunuz. Bir konuda anlaşıyorsunuz. Ya dostça ayrılalım ya da hadi barışalım gibi bir durum olabilir ilişkinizde. Yay burçları. Güneş en güzel sizin için çıktı arkadaşlar. Yay burcu arkadaşlarım, bir konuda sorunlar bitiyor, güneş doğuyor. Sıkıcı dönem bitiyor, vesveseler, ikilemler, işte olumsuz düşünceler, hepsi, kıskançlıklar bitiyor, güneş doğuyor arkadaşlar. Bir konuda aynı zamanda bu güneş kartı mutlu evliliklerden de bahseder, masumiyetten de bahseder. Aklımdaki kişi masum mu? Evet. İşte iş hayatımda mutlu olacak mıyım? Evet. Yeni bir başlangıç yapacak mıyım? Evet. Tüm sorduğunuz soruların cevabı evet. Oğlak Burcu. Ayıplama. E, bu dönemde karşı iş hayatında, aşk hayatında, sosyal hayatta e, böyle bir durumda olabilirsiniz. İnsanları e, böyle insanlara nasıl söylesem, bir konuda destek değil köstek olan taraf siz oluyor olabilirsiniz. Ya da anlamadığınız biri var bu soruyla alakalı. Ayıplamamanız gerektiğini, çok ön yargılı olduğunuzu söylüyor aslında. Mesela iş hayatında ön yargılı olabilirsiniz patronunuza veya çalışanınıza veya arkadaş, iş arkadaşınıza veya ilişkilerinizde. Sürekli destek değil köstek olabilirsiniz, eleştirilerde bulunuyor olabilirsiniz, sürekli ayıplıyor olabilirsiniz karşı tarafı. Burnunuzdan kıl aldırmayan bir durumda olabilirsiniz. Bunu yapmamanız gerektiğini söylüyor. Bir kart daha seçeceğim sizin için. Hizmetçi. Yani ben şu, burada şunu hissettim. Sizden daha düşük gördüğünüz insanları e, çok yargılamayın diyor kartım. A- açık olarak bunu söyledi. Çok bu konu veya soru neyle alakalı bilmiyorum ama o kişiyle alakalı ön yargılısın diyor sana kartlar.
Nerede kaldık biz? Oğlak'ta mı kaldık? Kova'da kaldık. Kova burcu arkadaşlarım, maddi açıdan yükselişe geçiyorsunuz. İflas ettiyseniz e, bu durum tamamen tersine dönmüş. İşleriniz düzeliyor, iyileşiyor, paranızı biriktiriyorsunuz. Bakın adamın elinde paralar var. Bir durum aniden düzeliyor ve birikim yapmaya başlıyorsunuz. Aşk konusunda da e, aşırılık olabilir. Yani gözü açlık olabilir. Sürekli kendi istediklerinizi elde etmek istiyor olabilirsiniz. Benim dediğim olsun, işte daha fazlası olsun, şu da olsun, bu da olsun diyor diye biraz bunların e, problemli olabileceğinden bahsediyor. Çok fazla açgözlü olmayın ama maddi açıdan çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Aşkla alakalı da mutlusunuz ama biraz fazla açgözlü davranıyorsunuz diyor. Balık burcu. <clears throat> Kayıp. Bir kayıp mı yaşadınız? İlişkiniz mi bitti? Evliliğiniz mi bitti? Veya sevginiz mi bitti? Karşı tarafı mı kaybettiniz? Bir kayıp yaşadığınızı, bu konuda kendinizi çok şanssız ve mutsuz hissettiğiniz bir dönemde olduğunuzu söylüyor. Biraz zamana ihtiyacınız var. Biraz tek başınıza kalmanız gerekiyor. Bir şeyleri çok fazla sorgulamayın diyor kartım. Sizin için bir tane daha seçeceğim. Kader. Kaderde ne varsa o olacaktır. Yeter ki çok fazla kendinizi sorgulamayın, suçlamayın diyor. Yaşadığınız kayıpla alakalı aslında suçlu olan taraf siz değilsiniz. Bu kaderinizde varmış. Olması gereken buymuş diyor arkadaşlar. Biraz daha sabır, biraz daha zaman. E, bu kadardı. Umarım herhangi bir burcu atlamamışımdır. E, buradan aslında burçları da yazdım kağıdıma. Hani bir şey, bir burç atlamayayım diye ama umarım atlamamışımdır arkadaşlar. Yeniden görüşene dek en yakın zamanda inşallah yeniden görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.